Evet değerli takipçilerimiz, bir videoya daha yeniden sizlerle beraberiz. Bugün kuş sesleri, mükemmel bu doğa gürültüsü diyelim, mükemmel doğa seslerinde beraber sizin yine tekrardan karşınızdayız. Bugün hava çok sıcak. Gözlüğümü evde unutmuşum. Şapkaya bugün dayandık. Ön tarafımızdan biraz bize gölge yapsın diye. Ama ciddi olarak bir sıcak var. Yanıyoruz açık renk giyinmemize rağmen. Neredeyiz? Bandırma'nın yaklaşık on yedi on sekiz kilometre uzağında sahil köyünde, Sahil Yenice köyündeyiz. Resmi kadastroda adı Yenice Köyü olarak geçiyor ama bizim burada iki tane Yenice Köyü var. Yani biri Yeni Yenice olarak geçiyor, biri Yenice olarak geçiyor kayıtlarda. Ama buraya daha çok Sahil Yenice olarak diye biliniyor. Sahil Yenice olarak bilinen cevizciliğin tam merkezinin içerisindeyiz. Bulunduğumuz konum köy merkezinde yaklaşık olarak iki yüz metre falan mesafede. Evleri zaten görüyorsunuz. Şimdi birazdan açıdan yine göreceksiniz. Arkamızdan, yani bulunduğumuz parselin hem yan tarafından hem ön tarafından, iki tarafından da tam böyle köşe parsel yol geçiyor. Hemen yan tarafında bir tane çeşme var. Ben geçen sene de gelmiştim buraya. Bu çeşme geçen sene akıyordu. Ee, şu anda köyden aldığımız bilgiye göre yukarıdan kaynaktan e, buraya da bağlantı yapılacak. Sıra hemen bir otuz metre, elli metre, elli metre diyelim. Hemen elli metre aşağıda az önce ben gelirken bir elimi yüzümü yıkadım, bir su içtim. Ee, bakkallardan, marketlerden aldığımız sudan daha tatlı bir suya sahip olan bir hayrat çeşmemiz orada da mevcut. Şimdi önce sizi bu kadar bir sonra bir drone görüntülerine gönderelim. Şöyle bir etrafını bir iki üç dakika, bir iki dakika daha doğrusu bir gözlemleyin. Manzaramızı bir görün. Ondan sonra tam yerimizin önünde buluşmak üzere. Haydi drone'a.
Evet, drone görüntülerinden sonra mükemmel kuş cıvıltılarının eşliğinde yerimizin tanıtımını yapmaya devam edebiliriz. E, niteliği nedir? Tam kaç metrekare? Ne kadarının tanıtımını yapıyoruz? Bunlarla alakalı detaylı bilgi vermeden önce şöyle bir manzaramızı bir görün istiyorum. Bungalov evde yapsanız, ne yaparsanız yapın. Manzaramız tamamıyla bu ve önümüzü kapatabilecek hiçbir şey kesinlikle bulunmuyor. Önümüz kesinlikle kapanabilecek durumda değil. Şimdi nitelik olarak tarla olarak geçiyor yerimiz. Nitelik olarak tarla. Ama bu manzara eşliğinde ta şu anda ekilen bunun içerisinde herhangi bir şey yok. Boş bir arazi. Toplam tapu alanı dokuz yüz yirmi altı, özür dilerim, dokuz yüz kırk altı metrekare olan bir alan içerisindeyiz. Burada yüzde ellimiz satılık. Diğer yüzde ellisi daha yeni satıldı. Yani yan tarafa bulunan kısım daha yeni satıldı. Bir doktor ve beyefendiye satıldı. Daha yeni satılmış. Ee, onun yeri yan taraftan belli. Bizim de yerimiz bu tam köşe olan parsel. Bizim şu anda satılık olarak size sunduğumuz alan. yüzde ellisi, yine tekrar ediyorum, yaklaşık yaklaşık demeyelim, dört yüz seksen üç metrekarelik alanımız şu anda satılık olan kısım. Arkamızda hemen kameranın arkasında çınar ağaçları mevcut. En etrafımızda tamamıyla yeşillik, zeytinlikler var arkamızda. Ceviz ağa-, işte yeni ekilmiş böyle ceviz fidanları var. Her şeyden önemli, her şeyden güzel öyle söyleyeyim, her şeyden güzel öyle söyleyelim ki şu manzaramız var. Elektrik tesisatıyla alakalı buralarda elektrik olan bir kısım değil açıkçası, öyle söyleyebiliriz. Ama elektrik artık çok çok sizi düşündüren bir konu olmaması gerekiyor. Çünkü e, bungalov evlerde ya da prefabrik evlerde dört tane güneş paneliyle iki tane aküyle iki günlük enerjiniz neredeyse yaz kış olmak şartıyla toplanabilecek durumda. iki günlük enerjinizi sağlayabilirsiniz. Burası Bandırma'ya on yedi kilometre olan mesafede. İstediğiniz zaman gelip gidebilecek olan durumdasınız. Telle burasını çevirebilirsiniz. Çevirdikten sonra bir tane ahşap bungalov ev yapabilirsiniz. Prefabrik ev yapabilirsiniz. Konteyner tarzında, tarzında bir ev koyabilirsiniz. Betonarme ile alakalı biz kefil olamıyoruz o konularla alakalı maalesef. Biliyorsunuz ki her zaman her zamanki tavrımızı. Ama buraya bungalov evi falan rahatlıkla koyabilir. Ve hemen yan tarafında iki köşesinde çeşmesi bulunan, manzarası kesinlikle ama kesinlikle kapanmayacak bir alanda olan dört yüz seksen üç metrekarelik yerimiz satılıktır. Bu manzara eşliğinde mükemmel vakit geçirebilirsiniz.
Evinizi, evinizi hemen ön tarafına, yolun olduğu tarafa evinizi yapabilir. Ondan sonra ekebilirsiniz. İsterseniz ceviz de ekebilirsiniz. Ben manzarayı kapatmayı tercih etmem gerçi ama tabii ki tercih meselesi. Bu topraklar cevizin en meşhur olduğu topraklar. Onu söyleyebiliriz. Şimdi fiyatla alakalı başlık tarafına kontrol edin lütfen. Başlık tarafını ve açıklama tarafını kontrol edip fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte, istediğiniz aralıklarda hemen ekranınızın sol alt köşesinde bulunan telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Adım Eren Alkan. Ee, orada da yazdığı gibi telefon numaram orada güncel haliyle duruyor. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Bir tane daha yer var. Oranın fiyatı daha uygun biraz daha. Hava çok sıcak. Oraya kaçacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Manzara ile beraber size hoşça kalın diyoruz efendim. Sağlıcakla kalın. Tabii ki en önemlisi bizimle kalın. Hoşça kalın.